Canlılarda yapı birimleri hücre, dokular, organlar, sistemler ve organizmadan oluşur. Aslında bu yapı birimlerini öğrenerek canlıların hangi yapı birimlerinden oluştuğunu öğrenmiş olacağız. Hücre ilk defa bin altı yüz altmış beş yılında İngiliz bilim adamı Robert Hooke tarafından bulundu. Aynı zamanda hücre canlılardaki en küçük yapı birimidir. Genellikle gözle görülemeyecek kadar küçük olduğu için mikroskopla incelenir. Çok hücreli canlılarda hücreler içinde iş bölümü vardır. Hücreler organellerden oluşur. Kalıtsal bilgileri D N A içinde saklanır. Genetik kodu genellikle aynıdır. Bilgi D N A'dan proteinler aracılığı ile geçer. Proteinler ribozomlar tarafından üretilir. Proteinler hücrenin fonksiyon ve yapısını düzenler. Bütün hücreler seçici geçirgen bir zar olan hücre zarı bilimsel adıyla hücre membranı ile çevrilidir. Atomlarla arasındaki fark atomların daha küçük cansız cisimler olmasıdır. Hücreler ise canlıdır. Doku, çok hücreli canlılarda aynı görevi yapmak üzere bir arada bulunan, ortak yapı ve işleve sahip hücreler grubunun oluşturdukları yapıya denir. Dokuları oluşturan hücreler, bu hücreler tarafından salgılanan ara madde ile çevrilidir. Ara madde, dokular arasında farklılık gösterir. Bunlar katı olarak kemik, yarı katı jelimsi olarak kıkırdak ve sıvı olarak kandır. Dört adet doku türü vardır. Bunlar epitel dokusu, destek dokusu, kas dokusu ve sinir dokusudur. Dokular organları oluştururlar. Dokular bir araya gelerek canlılarda organ ve organ sistemlerini oluştururlar. Canlılarda gerçekleşen hayatsal olaylar görev ve yapı bakımından sistemlere ayrılarak incelenir. Örnek sistemler hareket sistemi, sinir sistemi, duyu organları, endokrin sistem, dolaşım sistemi, solunum sistemi, sindirim sistemi, ürogenital sistem olarak incelenebilir. Hayvanlar alemi çok farklı gelişmişlik seviyelerine sahip birçok canlıyı kapsadığı için sistemleri gruplandırmada farklılık gösterilebilir. Mesela insanlar akciğerlerinden nefes alırken balıklar solungaçlarından nefes alır. İnsan organizması fiziksel ve kimyasal yapılardan oluşan bir sistemler bütünüdür. Organizma, insan sağlığının maddesel parçasıdır. İnsan organizmasının ana birimi hücredir. Hücreler ve hücreler arası maddeler birleşerek dokuları oluşturur. Dokular, biçimsel ve işlevsel birimler olan organları oluştururlar. Fizyolojik olarak aynı işlevi gören yapısal organ birliktelikleri de vücudun sistemlerini meydana getirir. İnsan vücudundaki temel sistemler hareket, sinir, solunum, dolaşım ve sindirim sistemleri olarak sıralanabilir.